Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Airfryer'da içli köfte tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmıştım direkt buyurun tarifime geçelim. Öncelikle içli köftenin iç harcı için beş yüz gram kıymamı tavamın içerisine alıyorum ve tamamen suyunu çekene kadar kavuruyorum. Daha sonra doğramış olduğum bir adet büyük boy soğanı içerisine ilave edip iyice karıştırıyorum. iki adet de sarımsağım vardı. Sarımsak tamamen tercih meselesi ama çok güzel oluyor. bir yemek kaşığı dolusu biber salçası ilave ettim. İçerisine baharat olarak tuz, karabiber, pul biber ve toz kırmızı biber kullandım. Malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağını da içerisine ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Son olarak doğramış olduğum bir tutam maydanozu da içerisine ilave edip iyice karıştırıyorum ve iç harcımı tamamen soğumaya bırakıyorum. Köftenin dış harcı için iki buçuk su bardağı köftelik bulguru kabımın içerisine aldım. İçerisine bir çay bardağı irmik ilave ettim. iki su bardağı sıcak suyu da içerisine ilave ettikten sonra iyice karıştırıyorum. Üzerini kapatıp en az bir on on beş dakika kadar bu şekilde dinlendiriyorum. Ben mutfak şefinde yoğurmayı tercih ettim. Sizler isterseniz elinizde de yoğurabilirsiniz. Bulgurun içerisine bir yemek kaşığı dolusu biber salçası, bir adet yumurta, bir çay bardağı un, bir su bardağı da soğuk suyu ilave ettim. İçerisine biraz da tuz ekledim arkadaşlar. Tuzunu tamamen kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Mutfak şefinde on beş dakika yeterli geliyor arkadaşlar. Burada iç harcım iyice soğudu. İç harcının tamamen soğumasına dikkat edin arkadaşlar. İsterseniz bir gece önceden de iç harcını hazırlayıp buzdolabında bekletebilirsiniz. İçli köftelerinizi istediğiniz, dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Herkesin kendine özgü bir içli köfte tarifi vardır eminim. Zaten videoda da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar içli köfte hamurundan aldım. Elimde iyice yuvarladıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi. İçli köftenin özelliği aslında içinin böyle dolu dolu ve dışının çok fazla kalın olmamasıdır arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince bu şekilde bir tane hazırlayıp hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. İçli köftenin hamurunu şöyle ipincecik açtıktan sonra içerisine doldurabildiğim kadarıyla böyle iç harcından doldurup elimle şöyle görmüş olduğunuz gibi kapattım. Kenarlarını bu şekilde fazlalıkları alıyorum arkadaşlar. Elinizi bu aşamada mutlaka bol bol böyle ıslatın. Ve burada içli köftemiz hazır oldu arkadaşlar. Şöyle şeklinde hemen şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde bütün içli köftelerimi hazırlamaya devam ediyorum. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Sizin değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız mutlaka bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bütün içli köftelerimi burada hepsini hazırladım arkadaşlar. Şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gayet güzel oldular. Ben sadece bir ölçü yaptım. İsterseniz iki ölçü de yapabilirsiniz. Çok daha fazla çıkacaktır. Benim bu vermiş olduğum tariften toplamda otuz adet çıkıyor. İki katını yaparsanız da altmış tane elde edebilirsiniz. Şimdi buzluğa kaldırıyorum içli köftelerimi. İçli köftelerimi buzluktan çıkardıktan sonra birazcık buzunun çözülmesini bekledim. Daha sonrasında her yerini bu şekilde bolcana yağladım arkadaşlar. İster sprey yağla yapabilirsiniz, İsterseniz de fırçayla da yağ sürebilirsiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğum airfryer'in içerisine içli köftelerimi bu şekilde diziyorum. Ben altı tane yaptım. İsterseniz siz daha fazla da tek seferde pişirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen pişmeye gönderiyorum. Airfryer'ı manuel ayarda iki yüz dereceye ayarladım. Dakika olarak da on dakika yeterli geliyor arkadaşlar. Ben öyle sanıyordum açıkçası. Ama on üç dakikada pişti toplamda arkadaşlar. Eğer içli köfteleriniz bence daha büyükse, çünkü benimkiler çok fazla büyük değildi, o zaman en az bir on beş dakikada pişer diye düşünüyorum. İçli köftelerim piştikten sonra airfryer'in içerisinden aldım. Şöyle doku testi için hemen sizlere yakından bir adet göstermek istiyorum. Gayet güzel bir şekilde pişti arkadaşlar ama birazcık dağılıyordu. Normalde benim içli köftelerimi yaptığımda, yani yağda yaptığımda asla dağılmaz. Ama birazcık böyle hafif dağılma var gibiydi. Yağda kızartılmış olanını sanki bir tık daha böyle iyi buluyorum. Çünkü bu çok fazla yağlı olmadığı için. O yüzden belki benim hoşuma çok fazla gitmedi. Ama tabii sizler tarifi istediğiniz için sizler için çekip hazırlamak istedim. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.